Rüzgar çıplak dalların arasından uluyarak geçti. İskelet gibi silüetler sokak lambalarının titrek ışığında sallanıyordu. Islak yapraklar her huzursuz esintiyle çatlamış kaldırımlarda sürükleniyordu. Emir eski bir bankta kamburunu çıkarmış oturuyordu. Omuzları düşmüş, nefesi düzensizdi. Telefonunun ekranı soluk bir ışık yayarak yüzünü aydınlattı. Görmek istemediği mesajlar ekrana düştü. Kirayı ödemenize iki gün kaldı. Hesabınızda yetersiz bakiye. Ekranı kilitleyip telefonu ceketinin cebine attı. Parmakları hissizdi ama en soğuk yer içindeydi. Her şey anlamsız geliyordu. Saatler geçti. Telefonu hala sessizdi. Aylarca başvurdu. Yine de işsizdi. Annesi geçen hafta aramıştı. Sesi endişeyle titriyordu. "İyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı?" Emir her zamanki gibi yalan söylemişti. "İyiyim anne." Ama bu kelimeler her söylediğinde biraz daha acı veriyordu. Ve bugün son darbe. En yakın arkadaşı şiddetli bir tartışmanın ardından kapıyı çarpıp çıkmıştı. Kelimelerin iyileştiremeyeceği yaralar bırakan bir tartışma. Emir öfkeyle patlamıştı. Geri alamayacağı sözler söylemişti. Şimdi tek başına oturuyordu. Karanlığa bakarak kendi kendine fısıldadı. Artık yapamıyorum. Ne kadar çabalarsam o kadar kötüye gidiyor. Sonra bir ses, sakin, nazik ama kararlı. Neden kontrolün dışındaki şeylerin huzurunu çalmasına izin veriyorsun? Emir'in kalbi hızla çarptı. Başını hızla kaldırdı. Bakışları yandaki bankta oturan figüre kilitlendi. Yaşlı bir adam orada oturuyordu. Sakalı kar gibi beyazdı. Kıyafetleri sade ama eskiydi. Ama gözleri zamansızdı. Sanki asırlar geçmiş fakat o hala sarsılmazdı. Emir kekeledi. Sen, sen kimsin?" Adam hafifçe gülümseyerek cevap verdi. "Belki de daha iyi soru, neden burada, bir fırtınanın ortasında, umutsuzluk içinde oturduğundur." Emir acı bir şekilde cevap verdi. "Çünkü gidecek başka hiçbir yerim yok." Adam başını hafifçe salladı. "Ben Marcus. Adımı duymuş olabilirsin. Ama isimler önemli değil. Önemli olan hayatın neden sana karşıymış gibi hissettirdiğidir." Emir iç çekti. "İş bulamıyorum, beş parasızım. En iyi arkadaşımı kaybettim. Geleceğim bir kara delik gibi. Sanki evren beni eziyor." Marcus yavaşça ayağa kalktı. Elini uzattı. "Benimle yürü. Huzursuz bir zihin, hareket halindeyken daha iyi düşünür." Yağmur hafif bir çiseleye dönüştü. Ağaçların gölgesi altında yürüdüler. Sessizlik. Marcus, Emir'in konuşmasını bekledi.
Emir derin bir nefes aldı. Sonunda konuştu. Anlamıyorsun. Sürekli deniyorum ama hiçbir şey işe yaramıyor. Marcus başını yana eğdi. Sesi sakindi. Çabanın yalnızca istediğin sonucu getirdiğinde mi önemli olduğunu düşünüyorsun? Emir düşündü. Sonra başını salladı. Elbette. Eğer başarısız olacaksam neden deneyeyim? Marcus durdu. Gökyüzüne baktı. Yağmur damlaları yorgun yüzüne düştü. Çektiğin acı dünyanın başına getirdiği olaylardan değil, onlara verdiğin yargıdan kaynaklanıyor. Emir acı bir kahkaha attı. Yani acım benim suçum mu? Marcus başını salladı. Suç değil ama kaynağı zihnindedir. Bir an durdu. Sonra devam etti. Sana bir hikaye anlatayım. Bir çiftçiyi düşün. Tarlasını sürer, tohumlarını eker, sabırla sular. Sonra bir fırtına gelir ve mahsulünün yarısını yok eder. Çalışması boşa mı gitti? Emir düşündü. Sanırım hayır. Ama yine de mahsulünün bir kısmını kaybetmiş oldu. Marcus başını salladı. Doğru. Ama toprak artık daha verimli. Kalan mahsuller daha güçlü. Çiftçi emeğini kontrol edebilir ama havayı kontrol edemez. Senin görevin çaba harcamak, sonuçları garanti etmek değil. Emir yere baktı. Yağmur suyu küçük birikintilere sıçrıyordu. Birlikte yürürken suyu kabarmış küçük bir nehre ulaştılar. Çamurlu ve coşkulu sular kayaların ve köklerin üzerinden akıyordu. Marcus suyu işaret etti. Şu nehre bak. Akışı duruyor mu? Emir başını salladı. Hayır. Sadece başka bir yol buluyor. Marcus gülümsedi. Hayatta böyledir. Engeller yolun sonu değil, yolun bir parçasıdır. Hayat yolunu kapattığında belki de seni başka bir yöne yönlendiriyordur. Emir sessizce yutkundu ve fısıldadı. Ama bazen her şey bana karşıymış gibi geliyor. Sanki hayat acımasız. Marcus'un gözleri geçmişin ağırlığıyla yumuşadı. Ben Roma'nın imparatoruydum ama çocuklarımın kollarımda ölmesini engelleyemedim. İhanetleri durduramadım, hastalıktan kaçamadım. Güç beni hayatın sınavlarından korumadı. Ama şunu öğrendim. Gerçek huzur, kontrol edemediklerimizi kabul etmekten gelir. Emir sessizce sordu. Peki tüm bunlara nasıl dayandın? Marcus cevap verdi. Her sabah kendime hatırlattım. Bugün acıyla, kayıpla veya adaletsizlikle karşılaşabilirim. Hayatın fırtınalarını beklemek geldiğinde onları daha az korkutucu hale getirdi. Gözlerini Emir'e çevirdi. Sesi alçak ama sarsılmazdı. Acı geldiğinde onu bir büyüme aracına dönüştürebilirsin.
Sana bir örnek vereyim. Marcus, bir atleti, bir marangozu ve hayatta tekrar ayağa kalkmanın önemini anlattı. Bankın bulunduğu yere geri döndüklerinde yağmur dinmişti. Bulutlar dağılmış, sabahın ilk altın ışıkları ıslak yapraklara dokunuyordu. Marcus son kez konuştu. Bir seçeneğin var Emir. Her sabah geleceğe sıkı sıkı tutunmayı bırakıp sadece elinden gelenin en iyisini yapmaya karar verebilirsin. Ve bu seçim, bu özgürlük senin en büyük gücündür. Emir başını kaldırdı, gökyüzüne baktı. İçinde hala bir ağırlık vardı. Fakat derinlerde kırılgan bir umut kıpırdanıyordu. Fısıldadı. Her şeyi düzeltemesem bile devam etmeye değer mi? Marcus gülümsedi. Evet, çünkü hayatın değeri hiç düşmemekte değil. Her düştüğünde yeniden kalkmaktadır. Birlikte sessizce yürüdüler. Geceyi delen ilk ışıklar ufku aydınlatırken Emir belki de, sadece belki, hala keşfedilecek bir ışık olduğunu hissetti.